Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla yeniden sizlerleyiz. Hazal Subaşı'ndan ve Erkan Meriç'ten gelen fotoğrafları ve eski paylaşımları sizler için sunuyoruz. Oyuncularımızın bu videoda Instagram hesaplarından paylaştığı yepyeni kareler ve bazı eski fotoğrafları birlikte toplayarak sizlere sunuyorum arkadaşlar. Hazal Subaşı yepyeni bir bakım videosunu da izleyenleri için paylaştı. Oyuncumuz güzelliğini bakın nasıl koruyor. Şimdi gelen video görüntüyü birlikte izleyelim arkadaşlar. Sonunda videomuzu beğenirsiniz. Beğeni butonuna da basmayı unutmayın. İyi seyirler.